Selamlar canım. Hoş geldiniz. Başak Burcu. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Şuradan uçuş modunu almaya çalışıyorum ama nedense videodayken o tarafa bir gidemedim. Büyüt küçült çıkıyor. Neyse canım benim. Bakıyorum. Tabii ki şöyle odaklanın yeni bir niyetle. Aha, kısmetlerin geliyor bak canım benim. Böyle balıklar sana doğru gelmekte. Senin peşin süre sıra yüzen balıklar kısmetini söylüyor. Ve canım benim burada bir boğa kafası var. Boğa kafası. Ona takılıyorsun bak. Boğanın kafasına takılıyorsun. Boğanın gövdesi yok, bir şey yok. Senin gözünde büyüttüğün korkuların, endişelerin var olabilir. Hiç öyle bir şeyleri bahane ederek geri çekilme. Korkularından sıyrıl. Yani bunun bir kafası kalmış, fosil olmuş artık bu. Balığını da al git. Nereye gidiyorsan. Kısmetin zaten senin ardın sıra geliyor. Bir bakalım. O ondan kopmaya çalışıyor. O ondan kopmaya çalışıyor. Nasıl bir şey? O bu tarafa gitmiş. Bu bu tarafa gitmiş. Ortada kalp var. Yani öyle bir birleşmişler ki zaten. Öyle bir birleşmişler ki bu iki insanı koparabilene aşk olsun. Yani hayat sürüklüyor olabilir. Bir küs bir barışık devam ettiğiniz kimse olabilir. Ama burada da bakın bir görüntü olarak. Görüntü olarak burada da iki kişi birleşik. Şurada da kuğuların kafası birleşik. Sevmek, sevilmek, aşk, bunları hissetmek, evlenmek, eş ruhunu bulmak, partnerinle mutlu zamanlar yaşamak. Hepsine yoruyorum. Hepsi var maşallah. Başak Burcu gönlün muradı geliyor diyebiliriz. Gönlün muradını alıyorsun diyebiliriz. Kalpte de öbek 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 altınlar yığılı nasıl bir şeyse. Yani senin şefkatin, merhametin, vefan, iyi huyluluğun para olarak dönecek olabilir. Yani iyilikler yapmışsın, kalıcı olarak hayatına bu şekilde girebilir. Hep bir başka tarafa esip gitmek istiyorsun. Bu neyse. Bak bu sefer de bu tarafa gitmek istiyorsun. Seni ışık hızında bir kuş da bu tarafa geçirmeye çalışıyor. Kanatlarını falan almış, açmış. Neye inat ediyorsun? Neye direniyorsun? Neye direniyorsun? Onu bir düşün bakayım şimdi. Bak burada da böyle. Bak burada da sen bu tarafa yönünü çevirmişsin. Kuş seni kanatlarını öyle bir çırpıyor ki seni buradan ceketinden tutup bu tarafa götürmeye çalışıyor. Bayan erkek fark etmez.
Neye şu an direniş gösteriyorsun? Yeniye mi kapıyı açmıyorsun? Var olan şeylerden kopamıyor musun? Ya da kopmak istiyorsun. Var olan şeyler mi seni yerine çakıyor? Bir düşün canım benim. Aslında bunların burada sizi enterese eden kısmı yok. Sen orada bağlayıcı ben tek bir şey görmedim. Ama şöyleyim ama böyleyim. Bahane gibi gördüm. Biraz korkuyorsun gibi. Evet, bunları görebildim. Bak şurada köpek suratı var. Sen de görüyorsun. Sevimli bir köpek yavrusu erkek çocuğuna işaret. Aynı zamanda dost enerjiye işaret. Maddi kazanç, refah, konforun başlangıcına işaret. İnanç ve güven duygusunun aşılanmasına işaret sana. Evet canım benim. Böyle. Şuradaki suratı gösterdik, gördük. Merdivenler, merdivenler. En üst kademesine de sen gelip yatmışsın. Artık bak öyle bir şey var ki. Kariyer basamaklarını hızlı şekilde tırmanış. Hızlı şekilde bir durumlardan böyle bir reaksiyon almak, böyle bir hareketlenme sağlamak. Kariyerin, aşkın, işin en tepe noktasına çıkıp zirve yapacaksın. Zirvede yaşamak var bir şeyleri. Güzel, boş beleş enerjileri yok burada. Bak hep emeğinin karşılığı, adım attığının karşılığı var. Seni ateşlendirecek şeyler de çıkmış. Alttan ateş enerjisi yağıyor. Evet, böyle bir durum. Gözünden düşen de biri var. Karizması gitmiş, biraz karizması çizilmiş. Kuyruğu dik tutmaya çalışıyor biraz. Ama hiç senlik değil. Bilmiyorum, böyle yapay bir insan gibi. Sonradan böyle kendine bir imaj tazelemesi yapmış gibi. Evet, böyle görünüyor. Özel bir arabası var gibi görünüyor. Bilemiyorum artık kendinin mi başkasının arabasının üstüne mi çıkıp resim çekiyor. Ben de anlamadım. Neyse, çok hızlı hareket ediyorsun. Yorulmak nedir bilmiyorsun.
Ondan daha da hızlı düşünebiliyorsun. Çok zeki bir insansın Başak. Bu ara hızlı karar verme yeteneğini kullanacaksın. L, O, S, T. Ters bir A gibi de çıktı ama S buradan bakarsam kameradan başka. B, B, R harfi olan biri kalbine yer etmiş. Senin artık kalbin bundan sonrasına açılmaz. Böyle çok beğendiğin bir enerji var. Bir yerde böyle kendini iyi hissediyorsun. Kazançlarını arttıracak bir şeyler olabilir. Şöyle kallavi bir kazanç kapısı olabilir bu. Harfleri saydığım yerde belki bir iş hareketlenmesi olabilir. Belki şehirdir bura. Belki. Evet. Kızım içeriden çağırıyor. Arada kısıyorum. Kapatıyorum canım benim. Kusura bakmayın. Kallavi bir kazanç kapısı açacak bir yerin harfleri de olabilir bura. Yani maddi değerlerinizi katlayacağınız durumlar görülebilir size. Ama sizde olan, var olan şeyleri pratiğe döküyorsun artık. Takır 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 saydırıyorsun canım. Nasıl geldi sıralı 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 sıralı. Çok güzel bir de yolculuğun var. Balonun var. Nereye doğru bir gitmek istiyorsan hayaline doğru gidiyor olarak görünüyorsun. Başka ne var şöyle bir bakayım. Bazen de hayatı oyun olarak görüyor gibisin ya da biraz belki oyun olarak görüp eğlenceli yaklaşımlar dene Başak. Biliyorum ciddi insansın ama bu seni çok yorar uzun vadede. Bu seni çok yorar, kasar. Onun için ben derim ki birazcık oyun olarak görün. Hani şurada neden dolayı dedim. Böyle bilgisayar oyunları olur ya. Kafalar birbirini böyle kovalayan, yiyen bir oyun var diye öyle gördüm buradan nedense. Ben de size böyle bir yorum yapayım. Belki de öyle olmak lazım ya. Çok ciddi olmak, çok her şeyi görev gibi yapmak. İnan insanı yoruyor ya. İnan. Ben de her şeyi böyle çok ciddiye alan bir insanım. Çok böyle şey değilim. Ama gerçekten dediğim gibi sıkıntı oluyor. Rengim bile kaçıyor ya bazen. Çok düşünmekten, çok şeyden. Milletin suratına bakıyorum, al pembe, gül pembe. Kendime bakıyorum, gri kurşuni, ne oldu diyorum. Demek ki çok düşünmüşüm. Gerek yok. Bazı şeyler düşünülmez. Gerek yok.
Neyse canım benim, geliyorum. Aha burada bir aslan yavrusu yatıyor. Şuna bakar mısın? Bir şeyin altına gizlenmiş. Bu senin yavrun olacak olabilir. Erkek evlat diyeyim ben yine size. Erkek kız fark etmez de çıkan görüntüleri söylüyorum. Çok yumoş yumoş enerjiler de çıktı. Şuradaki sen tilkiye de bakar mısın? Hayatında bir sürü şeyin var yani. Hiç şey çekmezsin. Hain var. Şey var. Tilki biraz hainlik, kurnazlık ama burada sevimli bir tilki olarak çıktı. Burada da senin kaplan var. Bunlar farklı şey, yani çocuklarım var da o çocuklarının huyları birbirinden farklı, görselleri çok birbirinden farklı. İşte yan yana gelseler kimse kardeş olduğunu anlamaz gibi, anlatabildim mi? Ya da huyları çok birbirinden farklı. Beş parmağın beşi bir değildir derler böyle. Ama şu kaplan senin içindeki bir güç, büyütebileceğin bir şey aslında. Tabii kaplanda, aslanda biraz kin, nefret, öfke ve ego vardır. Ama sen hangisini büyütürsen o taraf canlanacak. 8'de ilişki yaşamak demek, aşk yaşamak demek. Aha burada da yine bir köpek yavrusu. Nasıl bir şey çıktı senin de Başak? Bakar mısın? Tatlı sevimli bir köpek yavrusu. Her şeye rağmen işte ben o kişinin kalbindeki tilkilikleri, kafasındaki tilkilikleri biliyorum. Bana karşı birazcık öfkelendiğini de biliyorum. Ama bana sadık olduğunu biliyorum. Benim yaptıklarımdan veya yanılsamalardan dolayı bana tilkilik enerjisi veya kaplan enerjisi çalıştırıyor olabilir ama bu yanılsamaların ötesine geçildiği zaman o köpek enerjisi ortaya çıkacak. Eline ayağına dolanacak, kapanacak güzel sadık enerjiye dönüşüyor enerjiler. Kin, nefret, ego, kibir, gurur yıkılıp gidiyor. Artık başka ne diyeyim, aşkınızın, işinizin önündeki durumlar kalkıyor. Onların da harfi ne biliyor musun? Vermeden geçmeyin. E, B, S, A, E, C harfleri, R harfi gözüküyor. Sizleri seviyoruz. Yorumlarda buluşuyoruz. Unutmayın yorum yapmayı canım. Öptüm. Hoşça kalın.